Herkese merhaba. Denge Denetleme Ağı Ayın Z Raporu podcast programına hoş geldiniz. Ben Ceren, Denge Denetleme Ağı İletişim Koordinatörü.
Ben Hakan, Denge Denetleme Ağı Araştırma ve Geliştirme Koordinatörü.
Hakan, bu ay sanki geçtiğimiz aylara göre biraz daha mı sakin geçti?
Aslında Ceren sakin fakat gündem aslında yine dolu. Az başlık olmasına rağmen dolu dolu başlıklar. Başlık sayımız az ama yine gündem yoğun diyebiliriz o açıdan.
Az ve güçlü başlıklar var.
Evet, aynen.
Konu sayısı az, çok uzun süreler, saatler, günlerce konuşulacak konular var.
Kesinlikle.
Hemen hızlıca ilk başlığımızdan başlayayım ben. Bültende de ilk sırada yer alan, bültenimizde de ilk sırada yer alan konumuz 25 Mart'ta meclise sunulan torba kanun. 39 maddelik bir torba kanun ama çokça tartışılan bir maddesi var. Şöyle özetlemeye çalışayım. Finans şirketlerinin şöhretine basın yoluyla zarar verenlerin 3 yıla kadar hapisle cezalandırılması isteniyor bu kanundaki düzenlemeye göre. Oldukça subjektif bir ifade gibi geliyor bana. Şimdi okurken tekrar öyle hissettim. Sen nasıl değerlendirirsin?
Şimdi burada aslında iki yönlü bakabiliriz buna. Biz denge denetleme olarak da çok üzerinde durduğumuz, yani etkin kanun yapma yönünden yasamayı olumsuz etkileyen bu torba kanun uygulaması başlıca bir problem zaten. Buna da hep yayınlarımızda da değinmeye çalışıyoruz. Bunun dışında düzenlemenin işte bu toplam 39 maddeden oluşan ve birbiriyle aslında ilişkisiz maddelerden oluşan düzenlemenin içerisinde bu senin de referans verdiğin madde çok önemli. Çünkü bizim için demokratik bir temel hak ve özgürlük olan ifade özgürlüğü ve alternatif bilgi kaynaklarına ulaşma özgürlüğünü negatif, olumsuz etkileme potansiyeline sahip bir düzenleme. Burada tabii finans şirketleri derken aslında Türkiye'nin siyasi gündeminde özellikle son 10 senede bu işte partizan rant aktarımı problemi olsun, yolsuzluklar olsun, bir takım şeffaflık ve hesap verebilirliğin ortadan kalkmasıyla sonucu oluşan bir takım haberler var. Biz bunu basında takip ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu haberler kendi içerisinde bu şirketlere zarar verir nitelikte olsa da halkın aslında bu haberleri alma özgürlüğü ve hakkı var. O yüzden ifade özgürlüğü demokratik bir hak ve seçim sürecinde de adil ve demokratik seçimlerde de bu temel hak ve özgürlüklerin garanti altına alınmış olması demokratik seçimler için de çok önemli. O yüzden bu düzenleme hem temel hak ve özgürlüklerde bir geriye gidiş sebebiyet verme potansiyeline sahip hem de önümüzdeki seçim döneminde de problemli sonuçlara gebe. O yüzden hani bunun olumsuz yönlerine değinmekte fayda var.
Hı hı.
Bir de Türkiye'de tabii 3 yıla kadar hapis cezasıyla öngören bir düzenleme. Burada tabii yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığında yaşanan problemleri de bunun içine katarsak bunun nasıl uygulanacağı da büyük problem.
Hı hı.
Yani hangi medya kuruluşlarına, hangi basın kuruluşlarına, hangi sosyal medya hesaplarına bu sebepten dolayı ceza verilecek? Burada çünkü RTÜK'ün verdiği cezalara baktığımızda burada böyle bir eşitsiz ve orantısızlık görüyoruz. Bunun burada yansıması ifade özgürlüğünün ve alternatif bilgi kaynaklarına ulaşma özgürlüğünün daha da geriye gidişine sebep olabilir.
Evet, senin söylediğin nokta çok doğru. Gerçekten vatandaşların haber alma hakkını etkileyecek bir düzenleme olacak bu. Özellikle Türkiye'de basın özgürlüğü konusundaki son yıllarda hiç bitmeyen tartışmaları da düşünecek olursak son derece önemli, negatif anlamda da önemli olduğunu altını çizmemiz gerekiyor sanırım. Önemli bir düzenleme. Zaten hem Türkiye Gazeteciler Sendikası hem Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin de açıklamaları oldu bu düzenlemeye ilişkin karşı çıktıkları açıklamaları oldu. İkinci konu başlığımız elbette ki yeni seçim düzenlemesi. Bizim çalışma alanlarımıza çok yakından ilgili. Senin birebir üzerine çalıştığın adil ve özgür seçimler konu başlığıyla da çok yakından ilgili bu yeni seçim düzenlemesi ha geldi ha gelecek derken geldi, komisyondan geçti, genel kuruldan geçti ve kanunlaştı. Artık bir sonraki seçimlere eğer erken olmazsa seçimler bu düzenlemedeki değişiklikler eşliğinde gidecek Türkiye. Baraj %7'ye indi. Kısmen olumlu olarak değerlendirdiğimiz bizim de bir düzenleme ama başkaca düzenlemeler de var. Gelecek seçimi etkileyecek. Sen nasıl değerlendirirsin Hakan?
Teşekkürler Ceren. Tabii senin de ifade ettiğin gibi aslında aylardır içeriği ne olacak, anlaştılar mı, iki parti anlaşamadılar mı, hangi konularda uzlaştılar diye bizim de çok yakından takip ettiğimiz bir düzenleme. Sonunda yasalaştı. Tabii senin de ifade ettiğin gibi aslında 15 maddeden oluşuyor. Tabii %10 ulusal barajın %7'ye düşürülmesi olumlu bir adım gibi gözüküyor ama hala %7 oranı temsilde adalet açısından problemli bir oran. Yani biz kendi yaptığımız çalışmalarda bunun %3 ile 5 arasında en fazla olması gerektiğini söylüyoruz. Temsilde adaleti bir noktada sağlama açısından. Onun dışında tabii daha çok kamuoyunda bu düzenleme işte ittifak dinamikleri, siyasi partilerin nasıl koordine olacakları üzerinden tartışıldı. Çünkü şöyle bir düzenleme getiriyor bu. Artık ittifak içerisindeki partiler kendi aldıkları oy oranında milletvekili çıkarabilecekler. Artık oylar ittifak üyesi partilere dağıtılmayacak artık. Ve böyle olunca da tabii bir ortak liste problemi doğuyor özellikle muhalefet partileri için. Çünkü bir taraf iki partiden oluşan bir ittifak, diğeri daha belirli olmamakla beraber 6 partiye 7 partiye kadar çıkabilecek bir ittifak. Burada bir koordinasyon probleminden de bahsediliyor. Ve tabii ki demokrasilerde de aslında bu oluyor. İktidardaki parti eğer seçim kanununda bir değişiklik yapıyorsa kendine avantaj sağlayacak bir takım düzenlemeleri ekleyebiliyor. Bunu engellemenin yolu aslında biraz kanun yapma yöntemine odaklanmak. Yani biz aylardır iki parti arasındaki kapalı kapılar ardında geçen müzakere sürecini çözümlemeye çalışıyoruz. İşte bazı noktalarda anlaşamadıkları için o maddeler çıkarıldı vesaire. Ama aslında bunun yöntemi seçim kanunlarının bir fiil direkt aktörleri olan siyasi partiler, demokratik rekabetin aktörleri olan siyasi partilerin hepsini ilgilendirdiği için aslında onların hepsinin aktif müzakeresi ve katılımıyla yapılması lazım. Türkiye'de zaten kanun yapma süreçlerine katılım yönünden büyük bir geriye gidiş olduğu için aslında bu kanun tasarısında da biz muhalefet partilerinin görüşlerinin alınmadığı bir süreç. Özellikle hazırlanış esnasında ve sivil toplumun da görüşlerinin alınmadığı bir süreç işledik. Bu yöntem açısından zaten problem teşkil ediyor. Bir de kamuoyunda ittifak dinamikleri ya da bu ulusal baraj oranının düşürülmesine nazaran daha az dikkat çeken bazı maddeler var. Senin de ifade ettiğin gibi bizim aslında bu adil ve özgür seçimler kriterleri üzerinden değerlendirdiğimizde büyük problem teşkil etme potansiyeline sahip bu düzenlemeler. Bunlardan en önemlisi il ilçe sandık kurullarının belirlenmesinde senin de bildiğin gibi aslında önceden o bölgedeki en kıdemli birinci sınıf hakimlerden oluşuyordu sandık kurulları. Şimdi bir kurra usulü getiriliyor. Şimdi bu kurra usulü tabii akla bir sürü soru getiriyor. Birincisi, Türkiye'de yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığında büyük geriye gidiş yaşandığını zaten uluslararası endeksler de söylüyor. Akademik çalışmalarda biz de raporlarımızda söylüyoruz. Şimdi belli bir dönemden sonra atanmış hakimlerin siyasi saikle karar verme riskini ve soru işaretini doğuruyor aslında bu düzenleme. Ve yeni düzenlemede şöyle bir açık ifade de yok. Şu anda hali hazırda aslında il ilçe sandık kurulları belirlendi. Şimdi bu belirlenmiş il ilçe sandık kurulları tekrar mı belirlenecek önümüzdeki seçimde bu yeni düzenlemeyle, yoksa aynı kurullar önümüzdeki seçimde mi görev alacaklar? Bu çok tabii önemli bir soru ve hani önümüzdeki dönemde seçimlerin meşruiyetine de gölge düşürme potansiyeline sahip. O yüzden bunun da yakın takip edilmesi gerekiyor. Yani burada tabii 15 maddeden oluşuyor. Hepsinin de üzerinde duracak zamanımız yok ama bu ikinci dikkat çeken ve kamuoyunda da yankı bulan madde aslında seçim yasaklarına ilişkin. Yani bildiğin gibi işte bakanlar, kamu görevlileri aktif propaganda sürecine katılamıyorlar. Şimdi burada bir başbakan ibaresi vardı. Uyum yasası, yani başkanlık sistemiyle müktesebatı uyumlaştırma adı altında başbakanın ismi oradan çıkarılıyor. Ama Cumhurbaşkanı'na ilişkin herhangi bir seçim yasağı, propaganda yasağı öngörülmüyor. Bu da adil ve özgür seçimlerden ve adil demokratik rekabet açısından büyük problem taşıyor. Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye'de yerel seçimlerde de bunu gördük. Bazı kamu kaynakları ve kamu süreçleri kullanılarak aslında yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanı da aktif propaganda sürecine katılabiliyor. Bu da çok adaletsiz bir de rekabet ortamı yaratıyor Türkiye'de. Bunu hani basında görülme, basında temsil açısından da görüyoruz. O yüzden bu madde de çok problemli adil ve özgür seçimler açısından. Yani genel olarak bakacak olursak tabii ki barajın %7'ye düşmesi olumlu, %10'dan iyidir %7 gibi bir sonuca varabiliriz. Ama diğer düzenlemelerle ve Türkiye'deki denge denetleme mekanizmalarındaki geriye gidiş perspektifinden düşündüğümüzde o çerçevede aslında bu düzenleme seçimleri daha demokratik ve meşru yapmaktan uzak gözüküyor bu haliyle.
Evet, çok haklısın Hakan. Konuşmamızın başında da söylediğimiz gibi aslında sayı olarak az gündem başlığı vardı geçtiğimiz ay ama bu mesele yeni seçim düzenlemesi neredeyse hemen her gün tartıştığımız bir konu oldu. Hem bizim ofisimizde hem de Türkiye siyasetiyle yakından ilgilenen herkesin gündeminde bir mesele. Çünkü hem önümüzdeki seçimi hem de Türkiye'nin önümüzdeki 10 yıllarını etkileyecek bir düzenleme. Bakalım hayata geçtiği zaman nelerle karşılaşacağız ya da o gün gelene kadar daha neler olacak izleyeceğiz hep beraber.
Evet.
Bir başka düzenleme de şiddete ilişkindi. Kadına ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddete ilişkin caydırıcı cezalar içeren bir kanun teklifi gene meclisin gündemindeydi. Kulağa güzel geliyor caydırıcı cezaların gelmesi ama bazı eleştiriler de var.
Bu kanun teklifine. Bir kere bu sorunun sadece cezayla çözülmeye alışılagelmesi artık temel bir problem olarak nitelendiriliyor. Bizim yorumumuz nedir denge denetleme ağı olarak Hakan?
Bir kere hani baktığımız zaman Türkiye'de sağlıkçılara yönelik şiddet de bir giderek büyüyen bir sorun haline geldi. Kadına yönelik şiddet zaten Türkiye'nin aslında süregelen ve ivedilikle de çözmesi gereken bir problem. Toplumsal bir problem. Şimdi bu ikisine de aslında olumlu olarak adlandırabileceğimiz bazı maddeler var bu kanun paketinde, düzenlemede. 18 maddeden oluşuyor. Örneğin mesela ısrarlı takibe de aslında cezai yaptırımlar getiriliyor. Bu çok önemli. Fakat aslında iki yönden denge denetleme ölçütlerimiz üzerinden bunu yorumlayabiliriz. Bir tanesi yine aslında bu düzenlemenin yapılış yöntemine ilişkin. Birçok yıllardır kadına yönelik şiddet konusunu çalışan, bununla ilgili veriye dayalı bilgi üreten birçok sivil toplum örgütünün yaptığı açıklamalara bakacak olursak kanun yapma sürecine de bizim görüşlerimiz hiçbir şekilde alınmadı diyorlar. Zaten Türkiye'de kanun yapma süreçlerine sivil toplum katılımının eksikliği etkin kanun yapma yönünden büyük problem. Diğer başka problem alanları dışında. Bir kere bu açıdan problemli. Yani katılımcı bir perspektifle yapılmış bir düzenleme değil. Ki bu alanda çalışan, çok etkin çalışan sivil toplum kuruluşları var. Akademisyenler var. İkincisi de düzenlemenin içeriğine baktığımızda evet caydırıcılık önemli bir faktör bunu engellemekte. Ama genelde yapılan düzenlemeler şiddet eyleminin gerçekleştirildikten sonraki cezalandırıcı duruma yönelik. Peki bunun öncesinde şiddet eyleminin kendisine engelleyici nasıl düzenlemeler yapılmalı? İşte burada İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar ne kadar işlevsel olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yani kadına yönelik şiddete özellikle bu Türkiye'nin bu problemine toplumsal cinsiyet perspektifinden çözümler bulmadıkça bu sorun devam edecek gibi gözüküyor Ceren. Yani cezayı arttırmak tabii ki caydırıcılık getirebilir ama buna dediğim gibi cinsiyet eşitliği, toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifinden yaklaşan ve yapısal nitelikte reformlar gerekiyor. Yani algının ve bu konuya ilişkin farkındalığın arttırılması bizce hani bunun yapısal olarak çözüme kavuşturulmasında en önemli faktör olacaktır diye düşünüyorum.
Yani toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle temelden bir mücadele gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi hatırlatmanda son derece kıymetliydi. Gelelim son gündem maddemize. Artık sen neredeyse beraber <laughs> yatıp kalkıyorsun Altı Muhalefet Partilerini <laughs> takip ederken.
Evet, çok yakından takip ediyoruz o süreci.
Altı Muhalefet Partisi tekrar bir araya geldi. Bir önceki ay bizim de denge denetleme olarak takip ettiğimiz bir toplantıları, bir lansmanları olmuştu. Altı Muhalefet Partisi'nin uzlaştıkları konuları kamuoyuyla paylaştıkları. Sen de oradaydın. Şimdi bir kez daha bir araya geldiler ama o arada da bazı eleştiriler aldılar. Ayakları yere sağlam basmayan bir deklarasyondu gibi eleştiriler vardı.
Evet.
Daha somut adımlar görmek istediğini söylemişti bazı eleştirmenler, bazı gazeteciler, yazarlar, akademisyenler.
Sanıyorum bununla da ilgili olarak tekrar bir araya gelerek bazı kararlar aldılar. Neler oldu Hakan?
Şimdi burada hani basından takip edebildiğimiz kadarıyla bu ikinci yaptıkları lider seviyesindeki toplantıda aslında bir yeni seçim düzenlemesi tabii konuşulmuş muhalefet partileri arasında. Çünkü biraz denklemi değiştiren düzenlemeler var orada. Farklı stratejiler geliştirmeleri gerekecek anlaşıldığı kadarıyla. İkincisi de aslında daha da önemlisi bence Türkiye için de kritik olan bir sandık güvenliğine ilişkin bir komisyon kurulması kararı alınmış. Bu tabii Türkiye'deki önümüzdeki seçimlerin demokratik meşruiyeti açısından çok önemli. Çünkü biz bunu raporlarımızda da inceliyoruz. Hatta aklıma gelmişken tekrar hatırlatayım dinleyicilerimize. Bu yeni seçim düzenlemesiyle ilgili son hazırladığımız bir politika belgemiz de var. Web sayfamızdan ulaşabilirler o politika belgesine de. Ve birçok daha farklı düzenleme yapıldı aslında Türkiye'de. Yani 2018'de yapılan son genel seçimlerden bu yana biz onları da inceledik çeşitli raporlarımızda. Ve bunlar gerçekten Türkiye'nin adil ve özgür seçim yapma potansiyelinde büyük aslında yıpranmaya neden oldular. Ve bir takım düzenlemeler daha geliyor ki onlar da daha çok yıpranmaya sebebiyet verme potansiyeline sahipler. İşte sosyal medya düzenlemesinden bahsediyoruz. Ya da bugün konuştuğumuz bu ifade özgürlüğüne potansiyel risk taşıyan torba kanunu da buna dahil olur. O yüzden sandık güvenliği çok önemli. Ve muhalefet partilerinin bu konudaki koordinasyonları seçimlerin meşruiyeti açısından büyük önem taşıyor. Bir de tabii parlamenter sisteme geçişin yöntemi. Yani bir iktidar değişimi olduğunda eğer olursa bu süreç nasıl işleyecek? Onun üzerine de müzakereler anladığımız kadarıyla devam ediyor. Burada da tabii yapılacak birçok düzenleme var. Anayasa düzeyinde var, kanun düzeyinde var. Meclis iç tüzüğünde çeşitli reformlar yapılması, yani reform öneri mutabakat metnine yansıyan başlıklardan bahsediyorum. Sivil toplum katılımını arttırmaktan bahsediyor muhalefet partileri. Siyasi partiler kanununda yapılacak değişiklikten bahsediyorlar. Şimdi bütün bu değişiklikler aslında çok büyük know-how gerektiriyor. Akademinin, sivil toplumun, bu alanda çalışan uzmanların aslında bu sürece çok fazla girdi sağlamaları gerekiyor. Biz denge denetleme ağı olarak umuyoruz ki sivil toplum en azından bu geçiş sürecine daha çok dahil edilir. Çünkü her ne kadar tekil olarak siyasi partiler, bu altı muhalefet partisi sivil toplumun görüşlerini bu süreçte almış olsalar da biz biliyoruz ki aslında bu güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışması altı partinin temsilcileri arasında mecliste kapalı kapılar ardında ilerleyen bir süreç oldu. Fakat bu geçiş aşamasında yapılacak düzenlemelerde en azından kanun değişikliklerinde, anayasa değişikliklerinde sivil toplumun görüşünün alınması, uzmanların etkin katılımı büyük önem taşıyacak diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkürler Hakan.
Ben teşekkür ederim.
Bir ayın Z raporunun daha sonuna geldik. Türkiye gündeminde bir ay boyunca gerçekleşen önemli gelişmeleri denge denetleme bağlamında değerlendirdin bizim için. Çok teşekkür ederiz. Umuyorum denge denetleme mekanizmalarının daha güçlü olduğu bir ayı karşılıyoruzdur.
Hepimiz onun için çalışıyoruz Ceren. Bu arada tabii Türkiye'nin gündemi de giderek aslında yoğunlaşıyor. Dinleyicilerimiz de bizim içerik üretimlerimizi de yakından takip etsinler sosyal medya hesaplarımızdan. Çünkü Bir yoğun rapor yazma, politika belgesi yazma dönemine giriyoruz. Onu da hatırlatmış olayım ben. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.